Şimdi Amerika, beni iyi dinle. Benim mi kim olduğumu merak ediyorsun? Ben astrolog Esvet Özer. Türkiye'den sesleniyorum, Balıkesir Gönen'den. Yıkılacaksın, sen yıkılacaksın. Bu deprem belasını bizim başımıza sardın. Her şeyi öğrendik. Aslında İstanbul merkezli Marmara'da yapacakmışsın. Sen HAARP sistemiyle bu depremi. Ama bazı anlaşmalar sonucu vazgeçmişin, Güneydoğu'ya kaydırmışsın. Sen zaten Karaderili'yi ağlattın, Kızılderili'yi öldürdün ve o şerefli Kızılderililerin kanları üzerinde yükseliyorsun. Yıkılacaksın kendi kendini yok ederek, birbirinizi geberterek, hayvanlar gibi boğazlayarak yok olacaksın. Ve o Kızılderililer tekrar topraklarına kavuşacak ve senin hırsız halkın, katil halkın onların toprakları üzerinde kiracı olacak ve altın üzerinden kiralarını Kızılderililere ödeyecekler. Ve Kızılderililer yönetime geçecek ve çok güzel yönetecekler. Bunlar son çırpınışların. Avrupa'ya da söyleyeceğim birkaç çift var. Söz var. Avrupa'ya ve Amerika'ya askeri ihtilaller geliyor. Hem de kendi içinizdeki askeri ihtilaller. O mültecileri kendi yarı vatandaşınız ya da tam vatandaşınız yaptıktan sonra askere ve istihbaratınızı alıyorsunuz ya. Ha işte, onlar biraz rütbe aldıktan sonra gerek Amerikan ordusunda gerek Avrupa ordusunda ihtilal yapacaklar. Herkes kendi adaletini kuracak. Fransa halkının yüzde seksen beşini, İtalya halkının yüzde yetmiş beşini, İspanya ise ordusu ve istihbaratıyla birlikte bütün halkını kaybedecek. Bunlar çok yakında olacak, on seneye kadar. O ülkeleri, hani ittirdiğiniz mülteciler var ya, ama namuslu mülteciler, ittirdiğiniz Afrikalılar var ya, istemediğiniz Suriyeliler var hani. Ha işte, onları çağırıp tekrar medeniyet kurduracaksınız. Mecbur kalacaksınız. İlerideki nesillerde resimli kitaplardan çocuklarına gösterecek. Evladım bak, bir zamanlar Fransız ve İtalyan ve İspanyol denilen bir halklar vardı ama artık yoklar. Aynı eski çağlardaki yok olan halklar gibi diyecekler. Ama biz Türkler kıyamete kadar var olacağız. Amerikan halkı diye bir şey yok zaten arkadaşlar. Onlar ulus halk değil ve ulus milletleri hep kıskandılar.